Kırmızı fularlı kız olarak tanıyorsunuz. Çünkü Antalya'da kırmızı fularıyla katıldığı gezi protestolarında yer aldığı için 4 ay 6 gün cezaevinde tutuklu kaldı. Geçtiğimiz Perşembe günü tahliye edildi. Deniz 2 Ekim 2013 günü lise öğrencisi kardeşini okuldan almaya gittiği sırada polis tarafından gözaltına alınmıştı.
Dağları mekan eyleyeli neredeyse bir yıl olacak. Yüksek bir dağ yamacında harıl harıl 8 Mart'a hazırlanıyor Deniz Karacagil. Çok bilinen sıfatla kırmızı fularlı kız. Kandil'de çıktı karşımıza.
Peki Deniz, ben yanlış anlıyorum herhalde. Yani delil olarak bir tek kırmızı fular mı gösteriliyor? Başka ne? Seni şimdi tutukladıklarına göre bir şeyler daha göstermiş olmaları lazım.
Yok, sadece o değil. Evet, üzerimden çıkan SGDF imzalı bir tane bildiri çıkmıştı. Fecri Ataseven arkadaşımızın özgürlüğüne dair yazılmış bir bildiriydi. SGDF'yi de direkt işte ESP'yi, SGDF'yi direkt bu yasa dışı örgüt diyerek başka şeylere mal etmeye çalıştılar. Yasa dışı yürütmesi olan partileri, işte gençlik hareketlerini. O bildiride direkt o kapsama alıp beni oradan da yargılamaya çalıştılar. Ek olarak ego kartları, işte bir sürü şey, gerekçeler, üzerimizden çıkan hikayelerimizin yazılı olduğu not defterlerimiz. Yani kalem bile neredeyse şey olacaktı, suç teşkil edecekti.
Deniz, annesinin HDP'den aday adayı olduğunu da duymuş.
Duyduğum kadarıyla şimdi aday olmuş herhalde.
Aday adayı, evet.
Evet, HDP'den aday olmuş.
HDP'den onu da soracak.
Bir kadın olarak önce, kızından önce. <laughs> Yani bu duruşu tebrik etmek gerekiyor.
Geliyor. Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun. 20 yaşında bir kırmızı fular nedeniyle kendini 4 ay cezaevinde buldun.
Çok teşekkürler.
Umarım başka Türkiye'deki diğer genç arkadaşların böyle bir şeyi yaşamak zorunda kalmazlar. Çok teşekkür ederim. Bu neşeni hiçbir zaman kaybetme Denizciğim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olasın. Çok teşekkürler.
Son olarak burada gezi şehitlerimizi anıyorum.
Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığın için.